Herkese merhaba, Yabancı Gelin Bahçesi'nin kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün A101 marketlere 10 Kasım'da bir sürü salon çiçekleri gelecek. Fiyatları 49 TL 95 kuruş. Birkaç tane çiçeğini anlatmak istiyorum. Bakımı nasıl oluyor? İlk baştan avize çiçeğinden başlayayım. Neredeyse hiç bakım istemeyen bu bitkiyi ilk yıl yaz aylarında belirli aralıklara sulamanız yeterli olacaktır. İç mekan bitkisi olarak tercih edeceksiniz. Fazla sulamamaya dikkat edin. Toprağı yarıdan fazlası kuruduktan sonra ve 2 gün açıkta bıraktığınız dinlenmiş, kloru uçmuş su ile sulamanız gerekmektedir. Deve taban çiçeği. Toprağınız ne kadar zengin olsa da doğru saksı seçimi yapmış olsanız da deve tabanı bitkisi için en önemli bakım unsuru ışıktır. Ne kadar iyi ışık alırsa o kadar iyi gelişim gösterir. Yaprakların büyümesi ve şekillenmesi tamamen ışığa bağlıdır. Yeni çıkan yaprakları açık yeşil tonlarında ve kalp şeklindedir. Büyüdükçe genişler ve karakteristik şekillenmelerine ulaşır. Bu yüzden bitkinizi yerleştirirken aydınlık veya yarı gölgede alanları tercih etmelisinizdir. Duvar sarmaşığı. Sarmaşık tohumunun ektiği saksı güneş alan bir yerde bekletiniz ve düzenli olarak sulama yapınız. Toprağın kuru kalmasına özen gösteriniz. Haftada en az 2 kez sulamayı ihmal etmeyin. Bol güneş seven sarmaşık tohumları büyüdükten sonra daha gölgeli bir alan alabilirsiniz. Yapraklı kauçuk. Senede bir defa toprak değişimi yapılmalıdır. İlerleyen dönemlerde sararmış veya çürümüş yapraklar gövdeden temizlenmelidir. Keman yaprakları kauçuk bitkisi gelişimini tüm hızıyla sürdürebilmesi için güneş ışığına ihtiyaç duyar. Direkt olarak soğuk hava ve ılık rüzgarlara maruz kalmamalıdır.
Salon palmiye bakımı. Yaz günlerinin kavurucu sıcaklarında haftada iki defa sulamanız önerilir. Eğer soğuk bir bölgede bu bitkiyi büyütmeye çalışıyorsanız haftada bir kez sulama yeterli olacaktır. Areke palmiyesini sularken toprağı çürütmemeye dikkat ediniz. Bunun için yapraklarını spreyle sulayabilir, toprağa damla damla su dökebilirsiniz. Birkaç tane bilgi size aktardım. Umarım beğenme butonuna basarsınız ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.